Continental Business Cup'ta daha önümüzde birçok maç var ama belki de günün en iyi maçlarından birine tanıklık ettiğimizi diyebiliriz. Belki de haftanın mücadelesi olarak da tanımlayabiliriz. Soytaş'ın aslında biraz yavaş yavaş geninde bu sanki oturan bir e, durumdu. dört bir gerideydiniz. Kalecinizin muazzam bir performansı, ardından sizlerin de ona ayak uydurmasıyla birlikte geri dönüş hikayesi ve gelen üç puan, bu hikayeyi bizlere anlatır mısınız?
Öncelikle Türk halkının yirmi dokuz Ekim'ini kutlarım. Cumhuriyetimizin bayramına. Maça gelirsek de biraz nefes nefeseyim. Mücadele yüksekti. Geri dönüş yaptık. Öncelikle kalecimiz Serhat bizi oyunda tuttu. Gerçekten yani dört bir skorda aslında birçok takım düşebilirdi. Fark daha da açılabilirdi. Serhat'ın reaksiyonları bizi gerçekten tuttu. Sonra biz zaten maça inanıyorduk. Geri düşmemize rağmen, ilk yarıdaki sonuca rağmen yani iyi olduğumuzu düşünüyorduk ama çok bireysel hata yaptık. Bireysel hatalardan yapınca yani takım oyuna tekrar dönünce kazanabileceğimizi, çevireceğimizi düşünüyorduk zaten. Öyle de oldu. Güzel maçtı, keyifli maçtı. Rakip de yani centilmence oynadılar. Yine ufak tefek tabii agresiflikler oluyor. Maçın aksiyonunda yani yakın skorlar. Vallahi tebrik ederiz rakibimize. Sonraki maçlara başarılar diliyoruz. Biz de yine önümüzdeki maçlara bakacağız, devam edeceğiz.
Peki kaptan, bu üç puan soyunma odasına nasıl yansır?
üç puan soyunma odasına bayağı olumlu yansıyacak. Zaten kaptan maçından sonraki üç maçı da artık kazanma hedefimiz var. Burada yani aslında ilk yarıdaki skor gerçekten beklemediğimiz bir skordu. Maça inanarak geldik. Bundan sonraki iki rakipte de yine hedefi grup ikinciliği koyarak üçte üç yaparak devam edeceğiz.
Peki başarılar diyor. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, müthiş bir geri dönüşe imza atan bir Soytaş Grup izledik. Birazdan Datalab'ın görüşlerini de sizlere aktaracağız.